Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Dünyayı Durduran Kız Kahramanlık Kitabı Yazılıyor. Yazan Selcan Yüksel Arvas, resimleyen Ece Zeber, editör Tülay Öncü, iç tasarım Esra Burak, kapak tasarım Sefer Koçan, yayın yönetimi Savaş Özdemir, Tımaş Çocuk Yayından birinci baskıymış. Bu kitapta Çiğdem adında bir kız var ve onun Yaman adında da bir kardeş var. Yaman'ı babasına bırakıp Çiğdem ve annesi anne kız günü yapıyorlar. Ve orada bir teyzeyle karşılaşıyorlar. Onunla sohbet ederken teyzenin torununun kayıp olduğu, teyze torununun kayıp olduğunu söylüyor. Hiç onu ziyaret eden olmadığını düşünüyor. Bunun üzerine Çiğdem de onun çantasına çıkışta bir not bırakıyor. Ve torununu bulacağını söylüyor. Sonra bir şey dünyayı durduruyor bu pozisyona geçerek. Fakat Yaman'ı durduramıyor. Yaman'la beraber teyzenin evine gidip etrafı aramaya başlıyorlar. Sonra bu zamanı durdurmanın da bir süresi var. Ve süre geçince de teyze hemen içeri giriyor. Ve onları görüyor, şaşırıyor. Sonra konuşuyorlar. Ve ona bir resim veriyor. Ondan sonra Çiğdem de ona telefon numarası, çok gizli haber alma cihazının numarasını veriyor. Ve onun mesaj atabileceğini söylüyor aklına bir şey gelirse. Sonra o fotoğrafı inceliyor ve onun bir okulda okuduğu şey oluyor. Ve teyze de diyor ki bu birkaç yıl önceki fotoğrafı diyor. Demek ki o hala o okulda okuyor. Çünkü birinci sınıf o dönemler. O da annesinin en iyi arkadaşının evine gitmeye karar veriyorlar. Hem okula yakın olduğu için hem babasının iş yerine yakın olduğu için böylece sabah erken gidebilecekler. Fakat bir kötü yanı ise onun çok kötü bir kızı var. Çiğdem'den küçük. İstemediği olduğunda hemen ağlayıp zırlıyor. Sonra işte annesi geliyor. Hadi sen büyüksün işte onun istediğini yap falan diyorlar. Sonra <clears throat> bir gün işte o da hep dünyayı durduruyor. O oraya gidiyor. Kayıt listelerine bakıyor. Sonra eve geliyor. Sonra gene oyun oynuyor. Çok yoruluyor. Sonra teyze ona bir mesaj atıyor. İmdat hırsız. Değişik bir şeyler yazıyor. Sonra burada hırsız olduğunu anlıyor Çiğdem. Ve evine gittiğinde dünyayı durduruyor önce. Sonra evine gidiyor. Ve hırsızı iplerle çözülüyor. Sonra dünyayı çözüyor ve teyzeyle çıkıyorlar. Ama hırsız sandığı kişi meğersem torunuymuş. Teyze sürekli unuttuğu için böyle bir şey olmuş. Karışıklık. Sonra böyle bir kitaptı. Ben beğendim. Bence okumalısınız. Bunun serisi var dediğim gibi. Bence okumalısınız. Ben çok beğeniyorum. Yani böyle kalın olduğuna bakmayın. Yazılar içinde şöyle.
Bence okuyun. Böyle bir kitaptı. Ben beğendim. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın arkadaşlar.